Anne, o kutuda ne var?
Hı. Hangi kutuda?
Yanındaki kutuda.
Ee, e, o benim çeyiz kutum. Ee, İçinde öyle çarşaf, nevresim, masa örtüsü falan var.
Aa, kımıldıyor gibi.
E, canlı renkler seçtim de ondandır. Sen benim kutumu bırak da çok acıktım ben. Nerede kaldı şu ısmarladığımız çiğ köfteler?
Ha, çiğ köfte geldi anne mutfakta. Aslan servis yapacak.
Aslan mı?
Eyvah yandık ha.
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, kınayı götür aney tıs. <laughs>
Aslan? Bu ne?
O ne damat?
Valide Hanımcığım, yani nikahınız yıldırım nikahıyla oldu. Yani bir şey yapamadık, elimizden bir şey gelmedi. En azından bir kına gecesinin olsun, içinizde kalmasın dedim. Üfle de geçsin.
Bütün bu yaptıklarını senin gevşekliğine veriyorum. Ama niye o canım çiğ köftenin üstüne mum diktin?
Aa, hakikaten değilmiş lan. Ben mutfağa getirdin öyle zannettim yani. Kına dedim bu. Nereden bileyim çiğ köfte olduğunu? Pardon, pardon.
Hayatım ne kınası ya? Yani soğan kokan kına mı olur? Üf, mahvetmişsin çiğ köfteyi.
Yok canım bir dakika bak bunları çıkarırsak eğer o zaman yeriz kınayı şeyi yani çiğ köfteyi.
Saçmalama Genco. O mumları münasip bir yerine sakla sen, olur mu? Damat eziği.
Niye yapıyorum kardeşim? Yeni damat besine ihtiyacı var. Bence yemen lazım Genco Baba.
Sen çayını iç.
Ah. Ha, demlikten bal akıyor ha. Amma ballıyım.
Mehveş, bu çay ne kızım?
Anne çayı ben hazırlamadım ki.
Aha.
Aslan, ya bu ne demek oluyor?
Ne ne demek oluyor? E çay işte. Ya nasıl sürpriz ama? Yeni damat ya. Güç kaybetmemen lazım. Enerji, enerji.
Terbiyesiz. Ay üşüteceğim vallahi.
Üşüteceğim mi? Aman üşütme. Yeni gelin taşa basmaz. Bak sana patik ördüm. Kullanırsın. Nasıl? Aa, pardon. Yanlışlıkla bebek patiklerini getirmişim. Olsun, yeni doğacak bebekleriniz için bir kenara koyayım. O da çiğ köfteyle büyüsün.
Beni sinirlendiriyorsun gomalak.
Ama bak bir bebeğe de hayır demem ha.
Duydun değil mi? Bak yeni bebeği beklerim dedi. Neyse ben işe geç kalmayayım artık. Çok çalışmam lazım biliyorsunuz. Hadi kızlar go go.
Aslan, hayatım davul fırını tamir ettirdiysen getirir misin? Akşama börek yapacağım.
Ben onu tamir ettirip getirdim bile. Hatta bebek arabası veriyorlardı yanında. Eşantiyon olarak onu da getirdim. İleride bir bebeğimiz olursa arabası da hazır. <laughs>
Nerede hayatım? Görmedim.
Ben nereden bileyim ya? Aç kızım.
Ah bebek arabası da geldi işte, hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Selametle.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.